Çocuklar, siz beslemeye başladınız mı? Evet arkadaşlar, biz takipçi sayımız kadar sokak hayvanı besliyoruz. Part ikiyi çekiyoruz. Evet, biz kedi mamalarını bu şekilde koyduk. Rahat rahat yiyebilsinler diye. Bakalım artık. Burada bir sürü kedi var.
Evet.
Ama şu an tek tek yavaş yavaş geliyorlar. Bizden ürkmesinler diye. Rahat rahat yesinler diye bu şekilde yaptık. Daha gelenler de var. Hadi bakalım Lena. İnşallah hepsi gelir.
İnşallah. İnşallah.
Alaz çok tatlı.
Vallahi ben çok besleyeceğim onları vallahi.
Çok tatlılar ama bir de çok böyle ürkekler.
Hep onlara doğru tatlılar.
Hadi bakalım onu bitirdikten sonra çok fazla da doldurmayın anneciğim. Evet, çünkü dökülebiliyor yerken. Yeterli bence Alaz o. Evet. Hadi bakalım diğer tarafa da gidelim. Daha bir sürü kedi var burada.
İlk köpeğimizi bulduk.
Evet.
Hadi.
Aferin sana. Evet Lena. Yine birkaç kedi daha bulduk.
Evet.
Hadi bakalım.
Evet.
Bak gelenler de oluyor Lena. Dökün anneciğim. Döktükten sonra biz gidelim, rahat rahat yesinler.
Evet.
Aa, bak bir sürü geldi Lena. Evet.
Gel gel.
Evet, biz şu an kedi avına çıktık. Bak orada bir tane kedi varmış Lena. Artık oraya döktük, onu yer Lena, gel. Alaz var mı oralarda kedi anneciğim? Tamam, pisi pisi yapalım, gelsinler anneciğim. Alaz çok fazla hızlı gidersen ürkebilir, korkabilir. O yüzden fazla yaklaşma anneciğim, korkmasınlar. Evet, buldunuz mu siz? Aa, bak arkada daha var anneciğim, çok geliyorlar. Dök anneciğim, dök, yesinler. İstersen bir tane kap ayrı koyalım. Kavga etmesinler Lena. Çünkü bak bekliyorlar. Şöyle koyalım anneciğim, buna da koyun.
Gel.
Alaz sen de ona koy anneciğim.
Koy. Şöyle şuraya.
Evet.
Ne dur şuraya.
Çünkü burada bayağı bir kedi var Lena. Hadi yiyin bakalım. Bak şurada da var Lena. Bayağı kedi var burada. Gelenler de var. Bak bak burada da var iki tane. Geliyor Lena. Biraz pisi pisi yap. Gelsinler anneciğim. Ürkmesinler. Gel.
Ay sen çok tatlısın minnoş.
Anne tam senin yanında bir tane çok tatlı kedi var.
Ay bu da çok güzel.
Yapalım.
Tüylerine bak, pamuk pamuk.
Gel bakın. Neyse nereye koyalım bunu?
Ay çok tatlısınız siz.
Olur. Pamuk olsun. Bence de pamuk.
Evet.
Şey bu işte. Bunu da
Ama bu çok tatlıymış.
Ondan mı yiyeceksin? Bunu ne bak bunu da hilal koyalım. Ha, Lena bak bunu hilal koyalım hilal. Tamam sonra koyarız isimlerini. Tamam. Sonra koyarız.
Hadi bakalım biz gidelim. Onlar rahat rahat yesinler. Gelin bakalım. Aa, koşanlara bak. Gel gel gel.
Evet.
Gel sen de ye bakalım hadi. Ama biz buradayız diye bence çekiniyorlar Lena. Biraz uzaklaşalım. Evet. Uzaklaşalım anneciğim. Rahat rahat yesinler. Hadi bakalım Alaz, biraz daha geriye gel anneciğim. Lena sen de böyle gel anneciğim. Bak onlar yiyecek. Ama biraz ayrı ayrı koysaydınız mama kaplarını. Evet. Çünkü yiyemeyebilirler öyle.
Yapmayacağım.
Biraz uzaklaştır anneciğim. Evet aynen böyle. Hadi bakalım. Afiyet olsun size.
Hadi bay bay. İyi yemek derler.
Biz koyduk inşallah. Hepsi yavaş yavaş yer.
İnşallah.
Hadi bakalım anneciğim. Biraz daha ilerleyelim. Orada da var değil mi anneciğim? Ama burada gerçekten bayağı bir kedi var. Sen bir sürü kedi buldun burada anneciğim.
Var. Evet.
Ama çok acıkmış bunlar ya. Tabak kalmadı anneciğim. Böyle yanına döksek olur mu?
Ya. Olur. Niye olmasın?
Tamam. Biraz daha mama alabilirsin anneciğim.
Mamayı alayım. Şöyle.
Şöyle yanına dök. Kavga etmesinler. Tamam. Dök anneciğim. Heh. Rahat rahat yesinler.
Güzel. Hadi gidelim.
Çok tatlılar Lena, şunların renklerine bak.
Oh.
Evet.
Ne bak bunlar ikiz herhalde. Evet galiba.
Evet benziyorlar Alaz. İkisi de siyah beyaz.
Ay.
Hadi bakalım biraz daha ilerleyelim. Arkadaşlar köpeği fazla bulamadık. Birkaç köpek bulabildik. Onun dışında daha çok kedi var. Kedileri besliyoruz. Bakalım. Hadi devam ediyoruz. Lena istersen şuraya bırak anneciğim. Neyse tamam orada kalsın anneciğim.
Ya bakalım. Çok tatlısın.
Çok tatlı evet.
Çok tatlısın sen.
Arkadaşlar Lena biraz köpeklerden ürküyor ama iyi cesaretle köpeği besleyebildi.
Sizin enerjiniz sayesinde.
Hadi bakalım Lena, aferin sana anne.
Çok heyecanlıyım.
Çok mu heyecanlısın? Çok mutlu oldun değil mi anneciğim? Çok güzel.